Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle ben telefonumda hangi fotoğraf uygulamalarını kullanıyorum, bunları fotoğraflarımı işlerken nasıl kullanıyorum, hangi amaçla kullanıyorum, bunlardan bahsedeceğiz. Çok zaman kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz tabi. Ben öncelikle telefonumun ekran kaydını açmam gerekiyor. Telefonum ekran kaydını açıyorum şu an. Telefonum ekran kaydını açtıktan sonra size hangi uygulamaları çalıştığını, hangi uygulamalara çalıştığımı göstermek istiyorum öncelikle. Ben Lightroom, Photoshop Express, Photoshop Mix, Unum, Lens Distortion, S C R L, bununla ilgili video yapmıştım aslında. Fotoğraflarınızı nasıl kaydırmalı olarak Instagram'a yükleyebileceğinizle ilgili bir program. Onu buraya ekliyorum yukarıya. Snapseed ve Canva. Lightroom ile ilgili aslında bir sürü videom var. Lightroom ile ilgili fotoğraf editinin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız o videoları da gene buraya ekliyorum köşeye yukarıya. Diğer köşe de olabilir. <laughs> Şu an tam emin değilim. Biraz ters oluyor bu kamerada. Sağ üst köşeden buluyor olmanız lazım normalde. Lightroom ile ilgili bir sürü videolarım var. Onlarla ilgili ayrıca bu, bu videoda bir edit nasıl yapılır göstermeyeceğim. Sadece ben fotoğraflarımın nasıl bu programlar içerisinde kullanıldığını, gezdiğini göstermek istiyorum sizlere. Evet, Lightroom'la başlayalım arkadaşlar. Ben daha önce zaten çektiğim, halihazırda da editlediğim bir fotoğrafı Lightroom'da şu an bu şekilde editlemiş halde, hazır halde e, tutuyorum. Bunu direkt export diyoruz. Buradan export to camera roll. Export tercihlerinin de aslında Instagram'a yüklerken kalitede çok önemi var. Bununla ilgili video çekmiştim. Nasıl daha kaliteli export edebilirsiniz, yani çıktı alabilirsiniz fotoğraflarınızı Lightroom'dan. Onunla yine bu köşeye ekliyorum. Buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi fotoğrafımızı arkadaşlar aldıktan sonra fotoğraf aa, kamera, kamera fotoğraf albümümüze. Şimdi e, bir diğer buradaki e, application'lardan bir tanesi benim aslında bayağı da beğendiğim bir application. L D Lens Distortion. Hemen ona girelim arkadaşlar. E, Lens Distortion'da şimdi Begin a Project diyoruz. E, şu en son indirdiğimiz fotoğrafı şu şekilde. Bu Lens Distortion'ı birçok şekilde kullanabiliyorsunuz ama benim en beğendiğim özelliklerden bir tanesi bu ışık süzmeleri. E, zaten hali hazırda eğer ki fotoğraf sahnenizde ya da video sahnenizde bir ışık süzmesi varsa ona benzer bir ışık süzmesini eklemek çok mantıklı olabilir. Ama hiç ışık olmayan bir yere ışık eklerseniz biraz fotoğrafınız amatör duracaktır. O yüzden biz de halihazırda görüyorsunuz burada ortada bir güneş var. Ben sadece onun biraz daha kuvvetini artırmak, fotoğraftaki güzelliğini art- artırmak istiyorum. Bu şekilde bu ışık süzmesini eklemiş olduk. Buradan OK diyoruz. Check diyoruz sağ üstten. Daha sonra export dedikten sonra e, JPEG Max, JPEG Max deyip export image diyerek de bunu export ediyoruz arkadaşlar. Bu gene bizim fotoğraf albümümüze kaydoldu. Bunu fotoğraf albümümüze kaydettikten sonra fotoğrafta beğenmediğimiz, değiştirmek istediğimiz küçük noktalar varsa bunlarla ilgili kullandığım program ise benim Photoshop Express. Şimdi Photoshop Express'e girip e, en son eklediğimiz fotoğrafı üstüne tıkladıktan sonra Şu an onu açıyor. Evet, onu açtı arkadaşlar. Tıkladıktan sonra altta heal var. Yani iyileştir. Ben heal tuşunu özellikle e, insanların yüzünde ya da sağda solda çok böyle e, fotoğrafta olmasını istemediğimiz, fotoğrafı bozduğunu düşündüğümüz şeyler varsa oralarda kullanıyorum. E, normalde ben kendi yüzümdeki benlerde bunları kullanmıyorum tabii ki ama şimdi burada gösterim amaçlı, for demonstration purposes diyorlar buna. E, gösterim amaçlı bunu yapacağız. Şu an burada öncelikle heal etmek istediğimiz, iyileştirmek istediğimiz şeyin boyutunda fırçamızı ayarlıyoruz. Bu sanki benim benlerimin boyutunda gibi. Daha sonra bu fırçayı ayarladıktan sonra bu noktalara dokunarak, evet, gördüğünüz gibi bu iyileştirmeleri yapıyoruz. Çok büyük e, objeleri seçerseniz e, çok güçlü değil. Bilgisayardaki program kadar güçlü değil buradaki Photoshop. E, bunu yapamayabilir. Şurada bir örnek deneyelim isterseniz. Şöyle. Evet, aslında aldı ama evet, şu an mesela bozdu. Şöyle tekrar deneyelim. Yani gene de çok, çok belli ediyor gibi bir şey var. Biraz fırçamız da büyük tabii. Evet. Işıklarım çarptı. Yani yok, belli oluyor. Ee, dediğim gibi çok büyük objelerde değil ama yüzünüzdeki benlerde, sivilcelerde bunları uygulayabilirsiniz. Belki üzerine biraz çalışarak da burayı gene iyi bir hale getirebiliriz. Şöyle bakıyorum. Olmadı. Bir de alttan üste deneyelim. Şu an buraya takıldım. Bunu biraz düzeltmek istiyorum. Evet, bence fena değil. En azından biraz önceki gibi çok dikkat çekmiyor arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bunu da yine sağ üstteki bu export tuşundan basarak kamera roll'u export ederek düzenlemelerinizi export ediyorsunuz. Eyvah, burada küçük bir hata yapmışız. Kulağıma gelmiş. Evet, onu geri al dedikten sonra tekrar export etmemiz gerekecek. Evet, export ediyoruz. Zaten export ettiğiniz fotoğraflar hep fotoğraf rolonuzdaki en son fotoğraf oluyor. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar ben Unum'a geliyorum. Unum benim bütün Instagram'a yüklemeden önce fotoğraflarımı takip ettiğim platform. Ee, burada sağ altında Instagram işareti olanlar zaten benim halihazırda Instagram'da yüklü olan fotoğraflarım. Eğer buraya başka bir fotoğraf daha eklemek istiyorsam, şu an zaten ben bu videoyu çekmeden önce denemiştim. Deneme amaçlı eklemiştim. Ee, o duruyor. Onu silelim öncelikle. Üstüne tıklayıp e, sağ üstte sil. Evet, delete. Ee, burada şimdi yeni bir fotoğraf Instagram'a yüklemediniz ama Instagram'a yüklediğinizde nasıl görmesi, görüleceğini düşün, görüldüğünü düşüneceğiniz <laughs> konuşamadım. Instagram'a yüklediğinizde nasıl görünmesi gerektiğini bilmediğiniz bir fotoğrafınız varsa onu buraya ekleyip e, onunla ilgili fikir sahibi olabiliyorsunuz. E, Add media deyip bu sağ altta add'den en son fotoğrafı buraya ekliyoruz. Import dedik. Evet, import dedikten sonra geldi. Hafif üstüne basılı tutup aşağı doğru indirdiğim zaman benim diğer fotoğraflarımla birlikte nasıl görünüyor, e, bir kolaj oluşturuyor mu, güzel bir renk e, paleti oluşturuyor mu, buna bakabiliyoruz. Böylece bu diğer yukarıdaki üçe de üç e, kareye de diğer fotoğraflarınız varsa onları da ekleyebiliyorsunuz. E, tabii bütün her gün fotoğraf çekme imkanımız olmadığı için biz bir günde çıkıp çektiğimiz fotoğrafları eşimle birlikte e, bu onun programına ekliyoruz arkadaşlar. Özellikle tatillerde vesaire. Daha sonra hepsini farklı günlerde paylaşarak Instagram'ı boş bırakmamış oluyoruz. Şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonra diğer fotoğraflarla ilgili isterseniz diğer uygulamalarla ilgili birazcık anlatayım. Şimdi Photoshop Mix var arkadaşlar. Photoshop Mix bir ya da birden fazla fotoğrafı e, birleştirmenize yarıyor. Diyelim ki ben bir e, Instagram kapağı yaratmak istiyorum. Bu Instagram kapağı içinde ya da bir Instagram stories yaratmak istiyorum. Bir Instagram logosuna ihtiyacım var. Öncelikle Google'a gidip Google'da Instagram logo P N G diye aratıyorum. P N G olması çok önemli çünkü arka planı e, egale edebileceğiniz bir fotoğraflara P N G deniyor. Yani şu anki şu Instagram logosu gibi gördüğünüz gibi şöyle üstüne tıklarsam şu arası şuraya gördüğünüz gibi arkadaşlar şu köşesi böyle bu şekilde arkası görünen bir şekilde P N G logo yapmış oluyoruz. Bu şekilde ben e, Photoshop Mix'i kullanıyorum. E, bununla ilgili mesela daha önce yaptığım yine başka bir projeyi göstereyim. E, bu benim YouTube'daki bir thumbnail'im için yapmıştım bunu. Gördüğünüz gibi fotoğrafın kendisi var. Daha sonra buraya bir Lightroom logosu koymuşum. Daha sonra Lightroom'dan Instagram'a hani gibisinden bir logo koymuşum. E, fotoğraf var. Bu fotoğrafı da geldim. Bu e, telefon şöyle yapalım görünsün. Şu telefon şeyinin içinde bunu ekledim. Daha sonra şunu şöyle bu şekilde büyüterek küçülterek doğru şeye ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben gerçekten faydalı buluyorum programı da. Size de kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonra aslında Canva var. Ee, Canva ile ilgili de küçük bir şeyler söylemek istiyorum. Ben aslında çok faydalı bulduğum gene Lens Distortion tarzı bir program. Burada birçok farklı dizayn yaratabiliyorsunuz ama ben en çok Instagram Story dizaynları için kullanıyorum bunu. Hayır diyelim. Instagram Story'e giriyorsunuz arkadaşlar burada. Beğendiğiniz herhangi bir dizaynla e, tıkladıktan sonra buradaki fotoğraf yerine kendi fotoğrafınızı ekleyerek, bu tabi ücretliymiş şu an, bunun yerine replace dedik. Kendi fotoğrafımızı koyacağız. Evet. Bunun yerine bu şekilde bir Instagram Story yaratmış oluyorsunuz. Buradaki yazıları değiştirerek siz de istediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ben bu for-, bu programın da gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, ki hatta benim Photo Series diye bir Instagram Story highlight'ım var, e, öne çıkanlarda. E, hepsini Canva ile yaptım arkadaşlar. Gayet de memnunum. Güzel oldu. E, şimdi geriye Snapseed kalıyor. Aslında Snapseed çok güzel bir program. E, Google'ın Photoshop'u, yani bilgisayardaki Photoshop'a en yakın programlardan bir tanesi diyebilirim mobilde. E, isterseniz onu da kısaca anlatayım. Aslında çok çok derin bir program. Onunla ilgili başka videolar da yapmayı düşünüyorum ileride. Ama ben nasıl kullanıyorum en çok ondan bahsedeyim isterseniz. En son açtığımız fotoğraflardan bir tanesini bu şekilde ekleyelim. Şimdi mesela diyelim ki biz bu fotoğrafa bir text ekleyeceğiz ama text'i benim arkamda görünsün istiyoruz. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Tools dedik. Text dedik buradan. İşte diyelim ki burada biz şöyle bir şey yazalım.
Instagram arka plan text ekleme. Güzel olsun. Düzgün görünsün. Evet. Şimdi diyelim ki bunu şöyle arka plan text ekleme diye yazdık arkadaşlar ve getirdik. Benim kafamın arkasına doğru bir yere şöyle yerleştirdik. Evet, yerleştirdik. Daha sonra yapmanız gereken arkadaşlar, bunu OK dedikten sonra sağ üstte bu ok işaretine tıkladıktan sonra View Edits diyorsunuz. Bu View Edits'te bu küçük ok işaretine tıklayıp bu fırçaya tıklıyorsunuz. Fırçaya tıkladığınız zaman şu an aslında gitti bütün yazılar. Aslında gitmedi. Siz bunu şu an burada bir fırça açık boyayarak tekrar getirebiliyorsunuz. Çünkü şu an text yüzde yüzde. Eğer bunu yüzde sıfıra getirirsem ben ve biraz da büyütürsem tam benim başımın oraya gelecek şekilde olan yerleri yok edebilirim. Şimdi evet, şöyle dikkatli bir şekilde bunu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bence oldu. Okey dedim. Bakalım olmuş mu? Evet. Gerçekten çok da güzel oldu. Çok da profesyonel gözüküyor. Yani telefonda yapılabilecek e, bu tür e, hareketler için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Snapseed çok derya deniz bir program. E, onunla ilgili dediğim gibi ayrıca başka programda yapacağım. Şimdi tekrar bu oktan geri gelip sağ üçte, pardon orada değil, aşağıda export'u tıklayıp save dedikten sonra arka plan yazılı textimiz de save edilmiş oldu. Modify edeyim mi etmeyeyim mi diye soruyor. Yani fotoğraf albümüne yükledikten sonra bile modify etmenize olanak veren bir program. Don't allow derseniz etmiyor. Modify derseniz bir dahaki açtığınızda kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz bu fotoğrafı edit etmeye. Gördüğünüz gibi fotoğraf rulomuzda bu şekilde, pardon bu şekilde değil, <laughs> bu şekilde duruyor. Bence gayet de güzel oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala destek atmayı, like etmeyi, beğendiğiniz videoları mutlaka like etmeyi unutmayın. Abone olmanız çok önemli. Sizin, yani şu an zaten sekiz yüz aboneye ulaştık. Ben ne ara bu kadar abone oldu bilmiyorum. Ee, abone olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, kanala destek için lütfen izlemeyenler de, izleyenler ama abone olmayanlar da lütfen abone olsunlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.